Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz İnşallah. Bugün Oğlak Burcu ve yükselen Oğlak Burcu için tarot açılımı yapıyorum. Tarot açılımımız arkadaşlar 28, 29, 30 Nisan için olacak. Bakalım bu 3 gün Oğlak Burcu ve yükselen Oğlak Burcu için nasıl geçiyor, neler öngörülür? Evet, baştan bir genelinde bakalım Oğlak Burcular. 28, 29, 30 Nisan. Çözüm senin elinde. Oğlak Burcu, anahtar senin elinde, çözüm senin elinde. Bir konuya açıklık getirileceksin. Aynı zamanda mülk sahibi olmak, finansal konularda ilerlemek ve ilişki seviye atlayacağını gösterir. Ne demek? Aynı zamanda mülk sahibi, bir ev konuları, ev meseleleri, kiralamalar, satın alımlar, böyle bir konular olabilir ön planda. Bu 3 gün içinde ev bulabilirsin. Yalnızlık, bak bazı şeyler çözeceksin ama yalnız çözeceksin. Kimse sana destek vermiyor ve yalnız çözersin. Çözüm senin elinde. Unutma, sana kimse ihtiyacı yok, yardım ihtiyacın yok. Sen yalnız da her şeyi başarıyorsun. Kabuğa çekilmek, terk edilmek korkusu yüzünde yalnızlığı tercih etmek. Evet. Ben böyle görüyorum ki Oğlak Burcu yalnızsın. Çünkü etrafına güvenecek biri, sana karşı destek çıkacak, yardım edecek gerçekten dürüst bir insan yok. Onun için yalnızlık tercih etme daha iyi. Yol. Sonu düşünmeden yapılan davranışlar, karar vermek, seçim yapmak, uzak mesafeli ilişki. Uzak mesafeli ilişki de görünüyor. Çok yalnızsın bak. Uzak mesafeli ilişki yaşıyorsa bu nasıl bir enerji buradan çıkıyor? Çok kendini yalnız hissediyorsun gibi görünüyor. Kabuğa çekilmişsin. Ve bazı <coughs> bir yol var görünüyor. Bu yolla ilgili bazı bir karar vermeniz gerekir. Seçim yapman gerekir. Ve pişmanlık, depresyon, yaptığın bir hareket sonuca utanç duymak. Bak, sonu düşünmeden yapılan davranışlar ve sonra pişmanlık duyuyorsun. Unutma Oğlak Burcu, bazı çözümler senin elinde ve sana bak anahtar veriliyor. Sana sunulan bu fırsatları iyi kullan, yanlış kullanma. Çünkü sonra pişman olacaksın. Ve öyle bak, öyleyle enerji ol. Bak her şey sana bağlı. Her şey senin elinde. Karar vermen gerekiyorsa bu kararı verebilmek için kimseye ihtiyacın yok. Senin bağımsız bir karar ver. Kendine göre düşünerek tercih yap.
Bakalım şimdi sağlık durumunuz ve enerjiniz. Önemli bir konular, işleriniz, para durumunuz ve ilişkiniz. Sen bir bak asa altısısın. İnanılmaz bir enerjiniz var. Başarılı bir enerji var. Sen bir lidersin bak. Lider bir enerjin var senin. Onun için burada bir seni bütün fırsatları, bütün çözümleri, her şey senin elinde. Unutma. Bazı şeyler sen yöneteceksin. Bak bir yerden lider olacaksın. Lider olacaksın. Oradan senin sözün, onda senin kararları önemli olması gerekir. Bak böyle bazı durumlarda öyle bir enerji var. Başarılı bir enerji. Liderlik bir enerji ve sağlık konusunda bazı şeyler uzun zaman beklediğiniz haberler alabilirsiniz. Bir şey başarıp sağlıkla ilgili sorunlarınız varsa bunlar hususuna başarılı bir şekilde geleceğiniz arkadaşlar. Güzel bir enerji. Bak asa onlusu bir sorumluluk var. Üzerine bir sorumluluk bindi, bir yük bindi. Ve bunlar taşınmak sanki. Ama bunu başarırsın. Zor, biraz asa onlusu bir sana bir sorun bir yerden görünüyor. Bir şey üstleneceksin. Bir sorumluluk üstleneceksin. Bir görev alacaksın ama bu zor olabilir bak. Bir iş alacaksın. Bir iş ortaya, bir iş çıkacak sana. Belki taşınacaksın çünkü burada bir anahtar var. Belki sonunda bir ev, uzun zaman bir ev arıyorsan bir ev bulacaksın. Çünkü artık bir yükünü sırtına almışsın. Belki bir taşınacaksın. İkamet değiştireceksin ama bu da yalnızsın bak. Kimse sana yardım etmiyor. Bütün yükü senin sırtında. O işte zor. Bakalım yardım isteyin. Yardım isteyecek biriniz varsa yardım isteyin. İşlerin deli kartı. Yeni bir şey ortaya çıkıyor arkadaşlar. Yeni bir şey ortaya çıkıyor iş konusunda. Yeni bir iş fırsatları olabilir. Ama bu yeni şeyler senin için zor olacak. Çünkü oradan bir tecrübe yok. Tek başına yapmak gerekir ve burada bir hata yapmam riski var. Bunun için buradan biraz da dikkat etmeniz gerekecek. Para konusunda evet burada para ikilisi. İki bir yerden ödemeler olabilir. İki bir şey satın alıyorsun. Para böyle biraz şu anda biraz paranda dengesizlik var. Bir paran var, bir para yok. Bir paran var, bir para yok. Bak böyle bir durum var. Ya paran var, bakarsın ertesi hafta hiç para yok. Böyle bir ya da bu onun için bu dengesizlik durumu biraz dengelemek gerekiyor arkadaşım. Evet, ilişkilerde para altısı bu ne demek? Biraz görüyorum ilişki konusunda.
Para altısı biraz görüyorum cömertlik. Partner sana bir konuda yardım etmek istiyor ya da sen ona bir yardım etmek istiyorsun gibi görünüyor. Ve buradan alıp verme dengesi var bak. İlişki. Sen partnerine nasıl davranırsın, eşine partneri nasıl davranırsa o da seni öyle davranır. Böyle nedense para altısı alıp verme dengesi, dikkat et burada. Ve burada bak el el. Demek ki bir Oğlak Burcu bir sorun var bak. İlişkilerde bir sorun var. Ve bu sorun üstüne sadece ikiniz el el vererek çıkabilirsiniz. Tek başına özel hayatınıza dair bak. Özel hayatınıza dair sorunlar. Ve partnere karşı biraz partner, eşin, Oğlak Burcu senden bu 3 gün içinde biraz ilgi bekleyecek, destek bekleyecek senden. Belki bak desteği nasıl diyeyim? Ama uzak mesafeli bir ilişki de görünüyor. En azından kelime desteğiyle, söz desteğiyle partnerine öyle bir iyi hissetmesine sağlayacaksın. Evet, bir dilek tut. Sana anlatmak istediği gerçekleri var partnerin. Farklılarınız ilham olabilir. Farklılıklarınızı. Geçmişi serbest bırak. Ve bir dilek tutun bakalım arkadaşlar. Dilek tutun bakalım, güzel bir dilekleriniz gerçek olsun. Pazartesi, salı ve çarşamba. Pazartesi, salı ve çarşamba. Evet, pazartesi günü biraz kule kartı görünüyor arkadaşlar. Birbiriyle hesaplaşmalar olabilir. Böyle aniden bazı değişimler olabilir. Bak böyle birazcık zor bir gün görünüyor pazartesi Oğlak Burcu için. Salı günü biraz görüyorum. Bak şanslı bir gün senin için. Şanslı bir gün, bir kaderi, bir değişim görünüyor senin için. Kaderine bazı değişimler. Bak pazartesi dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bak, pazartesi dikkat edeceksiniz.
Yapalım davranışları, atan adımları biraz dikkat edeceksiniz. Çünkü öyle bir enerji var ve salı günü güzel bir enerji. <laughs> Bak durumunuz değişikliği gösteriyor. Bazı güzel bir kadersel değişimleri, iyileşmeleri olacağını gösteriyor. Bak hayatınızda bir iyileşme, bir kaderinize dönüm noktası salı itibaren yaşayacağınıza. Ve çarşamba güzel bir gün bak. Aydınlık bir gün, bir yere gidiyorsun, seyahate gidiyorsun. Bir tekrar belki taşınma olabilir. Bak bir şey sonuçlar. Aydınlık sonuçlar ulaşıyorsunuz. Başarılı bir sonuçlar. İletişime açık bir gün, seyahatler başarılı bir gün. Bak pazartesi bir yere yola gitmeyin arkadaşlar. Pazartesi yola gitmeyin. Evet, bunu çarşamba yapabilirsiniz. Çarşamba bir yere gitmeniz gerekiyorsa çarşamba gidin. Bak salıdan itibaren görünüyor. Pazartesi biraz zor bir gün, zor bir enerji görünüyor. Kule kartı. Oğlak Burcu biraz etkilenebilirsin. Bazı o doğal olaylara dikkat edin. Ve kader çarkı salı günü itibaren. Değişim, güzel bir değişim, şanslı bir gün ve çarşamba günü güzel de gün görünüyor sizin için. İnşallah da öyle olur. Evet arkadaşlar, bugün de açılımımız sona erdi. Sizden rica video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.